Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz benim kanalıma. Ben Zeynep. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar alışverişe çıkacağız. Ama arkadaşlar videomuza başlamadan önce like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorumlar açıksa bir isteğiniz varsa hemen yorumlarda yazmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu yokuşu çıkmam lazım. Çok yoruldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kahveyi aldım. Özcan marketlere gideceğiz. Hep beraber gidelim o zaman. Arkadaşlar Özcan marketlere biraz yaklaştık. Ama arkadaşlar Özcan marketlere girmeden önce şeye gideceğiz arkadaşlar. Ay unuttum ya. Arkadaşlar adını hatırlamıyorum ama oraya gelince sizlere çekeceğim. Yılmaz Süt ve süt ürünlerine geldik arkadaşlar.
Normalde şey oluyor.
Şimdi arkadaşlar yoğurdu aldım. Özcan marketlere gireceğiz. Şimdi arkadaşlar limon alacağım. Seçiyorum. Bu iyi bence. Tamam böyle arkadaşlar. Yeterli bence. Şimdi biraz dolaşmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız ben kanalıma bunu açmıştım. Bir de bunu açmıştım arkadaşlar. Bunu da açmıştım arkadaşlar. Bir de bundan açmıştım. Bunlardan hepsini açmıştım arkadaşlar. İnşallah bundan da açarız. Yani başka şeylerden de açarız. Şimdi arkadaşlar kasaya gideceğim. Bundan gibi arkadaşlar Fatma dün açtı ama video çekemedik. Ama yani içinde çok şeyler çıkmıyor. Ben bundan geçen sefer açmıştım ama YouTube kanalıma değil. Başka yani video çekmeden önce arkadaşlar kanalımı açmadan önce bundan aynısını açmıştım. Bu kalemi arkadaşlar ben çok seviyorum. Çok güzel. Ama içinde boş, hiçbir şey çıkmıyor. Bilmiyorum arkadaşlar, açmadım ben onu. Arkadaşlar sıra bitmiyor. Yoruldum ya. Durmaktan.
Arkadaşlar yeri değiştirdim. Öbür sıraya geçeceğim. Sonunda arkadaşlar bitirdim işimi. Şimdi karşıdan karşıya geçiyorum. <laughs> Arkadaşlar yoruldum ya. 2 saattir bitmiyor ya sıra. Buraya kadar videomuz bitmiş oluyor arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bunların benzeri videoları istiyorsanız bir tek yorumlarda yazın ya da like atın. O zaman arkadaşlar görüşürüz.